Sen kimle oynayacaksın Eymen? Biz de Ersin Ayaz dedi sandık da. Ersin Ayaz'la mı oynayacağım diye. Geçen sene beraber oynamıştınız da hatırladın mı? Biz de acaba beraber mi diye oynadık anonsu da o yüzden gelmiş. Tamam. Hadi başarılar.
Hayır, yukarıya çıkın. Ahmet ben buradayım, tamam mı? Haydi bakalım.
Kaçıncı gruptayız?
4 nolu masa Cihan Poyraz, Grup 31, Cihan Poyraz Coşkunlar, Çınar Girmen,
Ahmet sen de çek biraz. Sen de çek biraz.
Mehmet Fatih Usluer, Cihan Poyraz Coşkunlar, Çınar Girmen, Mehmet Fatih Usluer, Hakem Sarman.
3 numara.
Şurası galiba Muhammed.
Haydi. Ahmet. Atmosferi hissetmeye çalış, tamam mı? Haydi. Hadi bismillah. Rahat rahat. Kendini hissederek, tamam mı? Haydi. Haydi Ahmet. Oyunu hissetmeni istiyorum, tamam mı? Sorry. Haydi. Fileden çok balık olacak. Normal bir şey bu. Fileler anormal, tamam mı? İyi bekle. İyi bekle.
4 numara.
Masanın altında tutma eline. Masanın üzerinde dursun.
Biliyor musun sen kaçıncı
Haydi. Bir şey yok, tamam mı? Haydi. Pendulum geliyor. Pendulum geliyor.
Maç başladı. Bu masa sanırım.
Güzel güzel güzel. Haydi. Haydi.
Hey! Başkanım. Ben
Dur.
Sen yüklenecektin önce. Açılmış top. Onu verme, tamam mı? Ahmet balta. Ve kendine, ve kendine balta. Olsun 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 olsun. Hadi oyundasın hadi. Hadi pendulum gelecek, dikkat et, tamam mı? Çok olsun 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 olsun. Ahmet iç konuşmalarını bırak. Oyundasın, tamam mı? Hadi. İyi bekle. Bak boş geliyor bazen, tamam mı? Hadi. Doldur servisini iyice. Haydi. Ahmet. Oyunda kal. Lütfen oyunda kal hadi. Yükseldiği zaman verme, tamam mı? Spin çek hadi. Balta kullanabilirsin. Ve kendine doğru. Çok yüksek verdin ama. Haydi. İyi bekle servisini. Pendulum geliyor, tamam mı? Hadi iyi bekle. Aynen böyle. Hadi iyi bekle. Ahmet iyi bekle. Derin nefes al. Haydi forehand, hadi forehand, hadi. Haydi backhand kullanabilirsin. Çoli. Hadi bir daha, bir daha aynı yere, bir daha aynı yere, bir daha aynı yere.
Altınoğlu Masa, Yiğit Bolat, Cemal Ayaz Kartal, Ateş Başgöynük, Yiğit Bolat, Cemal Ayaz Kartal, Ateş Başgöynük, Altınoğlu Masa, Hakem Akdemir.
Doldur, tamam mı? Haydi taşı, taşı. Haydi, haydi. Boş geldiği zaman kapat, tamam mı? Hadi. Ahmet, şunu bul. Hadi.
Sakin.
Gel. Ahmet. Ahmet. Su ister misin? Su ister misin? Sakin. Su ister misin? Otur. Pendulum atıyor. Bazen düz atıyor. Ama sen backhand'le karşılık verdiğin zaman ona basıyoruz, tamam mı? Senin daha iyi karşılık vermen lazım. Anladın mı? Pendulum servislerine acele etme, tamam mı? Enlemesi bir keseceksen de filenin seviyesine insin, ondan sonra kesmeye çalış, tamam mı? Anladın mı? Servislerine biraz daha yoğunlaş. Ayrılma, gel buraya. Servislerine biraz daha yoğunlaş. Servislerinle farkını ortaya koyacaksın.
Tamam mı? Malta servisin olsun, servisin olsun, buz servisin olsun. Tamam mı canım benim? Bir de kolay sayı vermeyeceğim. Ve kolay sayı verirsen bunun şeyi yok. Yükseldiği zaman da spin çekiyorsun, tamam mı? Hadi. Elini soğuk, hadi ısındır elini hadi. Hadi ısındır elini hadi. Masanın dengine tut, tamam mı elini?
Boş masa bulursan neden de oynarım. Eren.
Hadi iyi giriyorsun hadi. Acele etme, tamam, acele etme. Ahmet. Kısa vermeye çalış. Oraya oraya bana bak. İşte bu. Bu. Haydi şuraya katman lazım Ahmet. Şuraya katman lazım hadi. Ahmet. Çoli. Rotasyon yaptır hadi. Taşıman lazım bak. Bak şunu yapıyor, dürtüyor bak, taşıman lazım. Çoli. Gördün mü? Sen bastığın zaman sayıyı sen alıyorsun. Hadi. Doğruydu, doğruydu, doğruydu. Aşırı döndü biraz. Ahmet. Ahmet. Çoli. Ahmet, forehand'ine açılan topu. Forehand'ine açılan topu kesik verme. Açılan topu çek.
En iyiler, küçükler, büyükler beraber yap.
Haydi çabuk reaksiyon göstereceksin. Hadi çabuk reaksiyon hadi.
Takımları daha yapmadım.
1 numaralı masa 28.
Sakin.
Grup Eymen Yelderen, Emir Sarıdoğan, Berat Gültekin.
Elini sık. Elini sık. Ahmet.
Eymen Yelderen, Emir Sarıdoğan, Berat Gültekin.
Ahmet. Ahmet.
Bir nolu masaya hakem Çay.
Çoli. Doldur ama bunu. Doldur. Sakin. Sakin. Acele etme. Sakin. Derin nefes al. Acele etme. Yakın durma masaya. Dönerek geliyor. Pendulum o.
Çole!
Haydi haydi Ahmet.
Ahmet.
Ya böyle değil.
Ahmet. Çole! Hadi iyi bekle, iyi bekle, iyi bekle.
Benim valla bu maçtan sonra var. Buraya hemen.
Sen burada mısın?
Çole! Çole! Haydi oyundasın. Derin nefes al haydi. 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 Ya hemen dönmen lazım oyuna. Bunu vuruyorum, beklemiyorum bloğu. Gel. Önce ayağın gidecek oraya. Önce ayağın gidecek oraya. Sen uzanıyorsun. Uzanırsan yetişemezsin ki.
Kaç tane atacak her an elime çarpıyor. Reaksiyon yapamıyorum ya.
Geçeceğim. Geçecek misin? Bana bak, bana bak. Delikanlı. Kolay sayı veriyoruz. İyi bir spin çekiyorsun, bloğu beklemiyorsun. Adam ellerine blok yapmıyor, backhand'ine blok yapıyor. Hemen oraya geçmen lazım. Sen de bozacaksın. Çok blok yapıyor, değişik bir şey yapıyor. Normal bir şey bu. Oyun ortada. Oyun ortada, her şey ortada. Sıkıntı yok, tamam mı? Oyun ortada. Gel. Servislerini doldurmanı istiyorum. Boş servislerini artık hücum yapıyor. Balta servislerini, şu attığın servis doldurmanı istiyorum. Bunu doldurmanı istiyorum, tamam mı? Boş, ben diyene kadar boş atma, tamam mı? Şimdi sırtın bana dönük olacak, tamam mı? Hiçbir şey yok. Oyundasın, tamam mı? Oyundasın. Geri gelebilirsin. Ama kolay sayı vermeden geri gelebilirsin, tamam mı? O halıyla yüzünü silebilirsin bu arada.
Yok ne yazıyorum ya. Bırak şimdi. Yok bilmediğin sorular var.
Bakalım kaçıncı grupta da.
Hadi Ahmet. Doldur. Sakin ya. Herkes hata yapar ya. Haydi herkes hata yapar. Balta kullan, balta kullan, balta kullan. Forehand köşesinde balta kullan. Forehand köşesinde. Hadi iyi bekle. Haydi. Haydi. Hadi iyi bekle.
Gruptan biri mi çıkıyor?
Ahmet backhand'e balta, backhand'e balta. Çok eğilmen lazım. Kaç defa kesilen top bu top. Haydi iyi bekle. Dolduktan sonra iyi bekle, tamam mı? Kısa atman lazım. O servisleri kısa atman lazım. Kısa kısa. Etki oranı atmak için kısa atman lazım. Hadi. Çole! Haydi bu geri dönüşlü sayısı. Haydi haydi. Hadi iyi bekle. Hadi. Oğlum çapraz girmen lazım ya. Pendulum geliyor. Çapraz gireceksin ona ya. Düz giriyorsun, yamuk gidiyor işte. Hocam mola. Mola. Oğlum pendulum bir şey yok. Kesik ağırlıklı pendulum. Çapraz girip göndereceksin. Sen düz giriyorsun, oraya gidiyor. Lan çapraz verdiğin zaman aynı spini kendisi yiyecek.
Gerekiyor o da. Çok zor oluyor.
İlk defa mı görüyorsun o servis? Yani farklı bir servis atıyormuşçasına. Hayır. Kesik biraz fazla pendulum atıyor sadece. Ona biraz böyle girmen lazım. Acele etmeden girmen lazım.
Bu tarafa, bu tarafa gençler.
Acele etmeden böyle girmen lazım.
Tribüne. Buraya gel, buraya gel.
Ama şimdi dolu atabilir, şey, boş atabilir, tamam mı?
Gençler.
Yatabilir ona göre.
Şurayı bir boşaltın. Şurayı boşaltın hadi.
Anladın mı? Yani kızma kendine ya, olabilir ya.
Tribüne lütfen. Bu tarafa, bu tarafa.
Hadi çak. Hadi, hadi, hadi. Hadi ellerini ısındır haydi. Ellerini ısındır hadi.
Devam et. Hadi tribüne.
Hadi ellerini ısındır haydi. Kısa bir tanem, kısa kısa kısa.
Şurada seni görmek istiyorum. Çık şuraya bir otur, seni bir göreyim. Hadi. Hocalar şurayı bir boşaltın.
Ona iyi dürteceksin bak. Şunu iyi yapacaksın.
Bir maç bitti hadi. Hey. Nereye gidiyorsun oğlum? Ya uğraştırmayın lütfen ya. Hadi tribüne hepiniz.
Haydi. Forehand köşesinde bir balta alsana. Forehand köşesinde.
Kole. Hadi iyi bekle hadi. Hadi iyi bekle. Hadi iyi bekle. Pendulum gelirse ne yapacağını biliyorsun, tamam mı?
Evet. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi. Hadi sen de. Hadi oğlum bakayım. Aferin.
Kole. Haydi. Yönlendir oyunu Ahmet, tamam mı? Yönlendir oyunu hadi.
Onlar geçer. O olmuş, bu olmuş. Her şey olmuş, olmuş. Ya şu noterden noter parasını ödedi şu. Adam
Hissedemiyorsun oyunu ki.
Tamam mı? Ben de noterden alırsam içeride de olur.
Hadi son sayıya kadar hadi.
Sen yaş tahtaya ayak basmazsın. O adayı sen delege yaptıysan, o adayı kağıdı verdiğin he.
Maç var gençler. Ahmet.
Ne?
Gel.
Niye yaptığını söylemedin? Tamam, dördüncü kademede senin kalman için ne kadar mücadele verdik?
Hissetmen lazım değil mi Ahmet?
Dördüncü kademede senin kalman için ne kadar kursu geçilmesi yok? Bu sene bu kursu geçme.
Şikayet ederek olmaz. Şimdi bırakalım.
Biz ne verdik? Ya
Hadi.
yani senin güzel
Topu geri bırakıyorsun. Şu an oyunda kalmak istiyorsan bu maçı alman lazım.
yapma senin öyle geçmiyor.
Bir oyuncu her şey sorudan anlaşılıyor. Tamam mı? Hadi. Hadi bakalım. Hadi.
İşte bunlar unutuyor mu? Bunlar yani. Vallahi çok güzel.